Paris'te Noel ve her yer ışıldıyor Ama yalnızım bu gece Aileler toplanmış hediyeleriyle Kara kedi yalnız bu gece Ne sıcaklık ne de şefkat var bana ha. Yalnız bir kediyim gecede Kimse acımaz mı bu mutsuz ve yalnız kediye Yalnız kedi bu gecede Yalnız kedi bu gecede Kaybolsam, bulunsam, kimse umursamaz Sembolünü alır yakarım Gecenin ikinci kedisiyim Gecenin ikinci kedisiyim Kara kedi Bunu yapamam, bunu yapamam Çok üşüyorum Acı duymak istemem Bu öfkenin afileyim. Eve dönmeliyim bir çözüm bulmaya Yarın olur yepyeni bir gün